Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır baklavalık yufkadan böyle çıtır çıtır olan şöbiyet tarifi vermek istiyorum. Bütün malzemeleri hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. Tatlımız için gerekecek malzemeler: ilk önce şerbetini sayıyorum. üç su bardağı su, üç su bardağı şeker ve ince bir dilim limon. Hazır baklava yufkası bir paket alıyoruz. İçinde dört yüz seksen gram var. Sanırım Al-, e, Türkiye'de e, daha fazla olması lazım. Bizim Almanya'da e, bu paketlerde bu kadar çıkıyor. Bir miktar e, ceviz, kırılmış ceviz ya da antep fıstığı da olabilir, evde ne varsa. Bir paket iki yüz elli gram tereyağı. Ya, e, şöyle üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ. E, içine yapacağım muhallebi için de iki su bardağı süt ve bir çay bardağı da irmik. Ayrıyeten, e, bir tane kaymak, mascarpone, kaymak da olur, Türk bakkallarında satılıyor. Böyle biraz, e, sürmelik olsun, e, sulu olanlarından değil. Ama mascarpone ile çok güzel oluyor. Şimdi isteyenler, e, muhallebisini pişireceğim. İsteyenler muhallebiyle de yapabilir. E, isteyenler de mascarpone yani kaymakla da yapabilir. İkisini göstermek istiyorum. Alternatif olursa sizler için daha iyi olur. Ocağımızın başına geçelim. iki bardak olan sütümü ve irmiğimi koyuyorum. Ocağın altını açıp karıştırarak koyulaş-, e, koyulaşana kadar pişiriyoruz. İsteyenler, e, böyle nasıl diyeyim, bir pakette krema kullanabilir. Bir bardak süt koyun, bir bardak da, e, krema koyun, Schlagsahne. Öyle de pişirebilirsiniz. Biliyorsunuz krema neyin içine girerse girsin, e, daha çok lezzet verir. Pişmesini bekleyeceğim şimdi ve sürekli karıştıracağım. Diğer ocakta da tereyağımı eritiyorum. İçine sıvı yağımızı da koyalım. Muhallebim kaynamaya başladı. Fokur fokur oldu ve katılaştı. Kenara alıyorum. Soğumasını bekliyorum. O esnada daha da katılaşacak. Yufkamızı paketinden çıkartalım. Her şeyi hazırladıktan sonra yufkayı paketten çıkarın. Çünkü hemen, e, kuruyor. Hızlı çalışmamız lazım bundan sonra. Paketin içinden ilk etapta sekiz tanesini alıyorum. Diğerlerini tekrardan sarıyorum ve bir beze koyuyorum kurumasınlar diye. sekiz tanesinden iki tanesini alıyorum, ayırıyorum. Üst üste koydum. Böyle bir kaşık erittiğimiz tereyağından sürelim araya. Çok fazla sürmenize gerek yok. Dediğim gibi bir kaşık yeter. Tekrardan iki tane alıyorum. Üstüne koyuyorum.
Bu araya da bir kaşık tereyağından sürüyorum. Tekrardan iki tane alıyorum. Bu katımıza da bir yemek kaşığı tereyağından sürüyorum. Son kalan iki tanesini de koyuyorum. Toplamda sekiz kat oluşmuş oluyor. En son katına tereyağı sürmeyeceğim. Bıçakla yufkamızı kare olarak bölüyoruz. Büyüklüğü size kalmış ama benim e, tavsiyem çok büyük kesmeyin. E, oldukça yani yapabildiğiniz kadar küçük kesmeye çalışın. Ben bugün öyle yapacağım. Hem e, daha bereketli olur tatlınız, hem de yemesi, servisi daha kolay olur. Kare olarak kestikten sonra yufkamızı soğumuş olan muhallebimizi bir tarafına koyalım. Bir kaşık. Benden kaç tane kare çıktı saymak istiyorum. Sizlere de fikir olur. otuz tane şöbiyetim çıkacak. Birer kaşık cevizi de koyalım. Yağladığım fırın tepsisine ya da sizler dikdörtgen borcama da koyabilirsiniz. Hemen şeklini verelim, hızlı davranalım. Muska şeklinde, yani bir ucunu tutup böyle üçgen yapalım. Ve diğerinin ucunun göstereyim de, çünkü açılabilir. Şöyle diğerinin ucunu üstüne koyalım. Böyle tepsiye dizmemiz lazım. Tekrar yapayım. İlkini bitirdim. Diğer kalan yufkaları da yapıyorum. Bunda da sekiz tane var. Benim paketimden on altı tane çıktı. sekiz sekiz olarak yapıyoruz. Son dört tanesine, e, kaymak koyacağım. Yapmak isteyenlere alternatif olsun diye gösteriyorum. Kaymaklı da çok güzel oluyor. Ama kaymak, e, almak istemeyenler, pahalı diyenler böyle muhallebi yapabilirler.
Kaymağı da yine bir tarafına koyuyoruz. Yalnız kaymaktan çok koymayın çünkü kaymak akar gider. Bir kaşıktan fazla koymayın. Bir tatlı kaşığından fazla. Ama bu tarife hiç kuşkunuz olmasın. Yaptığımız muhallebi tam denk geliyor. Ya da bir paket mascarpone gider. Tatlımız hazır olduktan sonra erittiğimiz tereyağını üzerlerine gezdirelim. Fırınımı da açtım. iki yüz derecede alt üst ayarda ısındı. Sıcak fırına koyup pişireceğim. Tatlımız pişerken biz de şerbetini yapalım. Şekeri tencereye koyun. Suyunu da koyun. İnce bir dilim limonu atıyoruz. Ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra saati tutacağım. Yaklaşık on iki ya da on beş dakika kadar kaynatıyoruz. Çok sulu olmayacak, kıvamlı, hafif koyu bir şerbet hazırlamamız lazım. Şerbeti sıcak, tatlı sıcak buluşturuyoruz. O yüzden şimdi koydum. Daha önceden koymayın. Ama isterseniz, e, tatlı, e, tatlı sıcak şerbet ılık olabilir. Ben bugün ikisine sıcak döküyorum. Yine çıtır çıtır olacak. Önemli olan tek nokta şerbetimizin hafif koyu olması. Eğer sulu bir şerbet yaparsanız sıcak döktüğümüz için hemen hamurlaşır, çıtır çıtır olmaz. Ama şerbetiniz güzel olursa hiç korkmayın. Şerbetim kaynamaya başladı. Saati tutuyorum ve bakıyorum kaç dakika kaynayacak. Şerbetimi on beş dakika kaynattım. Bu katılığı yeterli. Ocaktan alıyorum. Tatlıya bakıyorum ne durumda diye. Gayet güzel kızarmış altı üstü. Hemen çekiyorum. Fırından çıkardığım sıcak tatlıyı sıcak şerbeti döküyoruz. Şerbetini çekmesi için yaklaşık yarım saat, bir saat kadar dinlendiriyoruz. Tatlımız şiresini çektikten sonra isterseniz ceviz ya da Antep fıstığıyla süsleyebilirsiniz üstlerine ya da servis ederken de yapabilirsiniz. Hemen göstereyim. Şöyle buradan bir tane alalım. Süslenmemişten. Böyle servis ederken de koyabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız. Hemen çıtırlığını sizlere göstereceğim.
Altı, üstü, içindeki muhallebisi. Sesi duyuyorsunuz herhalde. Çıtır çıtır. Hiç korkmayın, şerbet sıcak, tatlı sıcak diye ılık olacak, e, yumuşak olacak diye bir şey yok. Ama eğer endişeniz varsa şerbetini ılık dökün, yine de olur. Bugün sizlere çok pratik ama lezzetli bir tatlı tarifi verdim. Ramazan'da misafirlerinize mutlaka yapmanızı öneririm. Çok beğeneceklerdir. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.